Fadi Mutfak'tan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber güveç yapacağız. Malzemelerimizi sayalım. Yarım kilo iri doğranmış kuşbaşı dana etim var. Bir miktar tereyağı üzerine kullanacağız. Zeytinyağım var, sıvı yağ da olur. Büyük boy bir patatesim, bir baş sarımsağım, bir tane böyle soğanım var. Soğanın iriliğini size bırakıyorum. 3 adet patlıcanım. Bayağıca gördüğünüz gibi burada 6-7 tane domatesim. 3 adet de köy biberim var arkadaşlar. 1 adet de güvece ihtiyacımız var tabii ki. Şimdi bütün malzemelerimizi saydığımıza göre tuz, karabiber ve pul biberi unutmuyoruz. Malzemelerimizi doğrayarak işlemlerimize başlayalım ve tekrar buluşalım. Öncelikle patlıcanlarımızı tuzlu suya biraz koymamız gerekiyor. Patlıcanlar şu anda taze olduğu için çok bir acılıkları yok ama yine de tuzlu suda biraz bekletip yıkayalım. İri şekilde doğrayalım. Patateslerimizi aynı şekilde iri küpler halinde doğrayalım. Ve tekrar burada beraber buluşalım. Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Bütün sebzelerimi doğradım. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımı iri iri, patateslerimi, biberlerimi, domatesleri, her şeyi iri küpler halinde doğradım. Çünkü 2 saat bir pişirme yapacağız güvecimizde. Güveçler uzun sürede pişer ama çok lezzetli olur biliyorsunuz. O yüzden bütün sebzelerimizi de iri doğradım ki piştiğinde yok olmasınlar diye 2 saat bir süreçte. Güveç kabımı aldım. Kuşbaşı etlerimiz vardı. Öncelikle etlerimi güveç kabımın altına böylece koyuyorum. Ben en alt tabanda etlerin pişmesini, çünkü en sert olan bölüm bu biliyorsunuz, daha uygun görüyorum. Siz kat kat da döşeyebilirsiniz arzu ediyorsanız. Öyle de oluyor, olmuyor değil. Ama ben hep en alt kata koyuyorum. Soğanları yarım ay şeklinde doğradım. Ve sarımsaklarımı da gördüğünüz gibi soydum. Soğanları etlerle birleştiriyorum. Tabii ki yağ ihtiyacımız var. Ben yağları karıştırıyorum. Sıvı yağ ve zeytinyağı olmak üzere. Üzerine de biraz tereyağı ilave edeceğim. Tuzunu etimizin bir tatlı kaşığı, pul biberimizi Acı sevenler daha fazla atabilir. Ben böyle yarım atıyorum tatlı kaşığı. Karabiberimizi değirmenden çekelim. Evet. Biraz kekik de atmak istiyorum. Böyle yarım tatlı kaşığı kekik. Toz kırmızı biber de çok güzel oluyor. Böyle yarım tatlı kaşığı da toz kırmızı biber ilave ettim. Şimdi bir yemek kaşığı da sıvı yağ ayçiçek olarak etlerimizin üzerine ekledim. Burayı çok güzel bir şekilde böyle harmanlıyoruz. Üzerine şimdi sebzelerimizi sırayla dizeceğiz. Etlerin üzerine patateslerimizi ilave ediyorum. Her katmanımıza hafiften tuz ve baharatlarımızı ekleyeceğiz. Şimdi patateslerimizi koyduk. Hafiften yine tuzumuzu atalım. Çok az atıyorum gördüğünüz gibi. Üzerine de atacağız çünkü gerektiğinde. Biraz karabiber. Şimdi sarımsaklarımdan böyle birkaç tane patateslerimize de lezzet versin diye ilave ettim. Burada domatese geliyor sıra. Domateslerimizi patateslerin üzerine böyle bırakıyorum arkadaşlar. Domatesin suyu ile pişecek. Öyle çok fazla su ihtiyaç hissetmiyor biliyorsunuz güveçler. Kendi suyu ve o lezzetiyle. O yüzden bol domates. İstediğiniz kadar çoğaltıp azaltabilirsiniz. Şimdi patlıcanları ilave edip güvecimizi bastıra bastıra böyle döşemeye devam edeceğiz. Patlıcanları ekliyorum. Evet, patlıcanları ekledikten sonra bastırıyoruz arkadaşlar böyle.
Şimdi bütün sarımsaklarımı ben patlıcanlarla böyle birleştiriyorum. Biliyorsunuz patlıcanla sarımsağın uyumu bir başkadır. Biberleri ilave ediyorum. Yine aynı şekilde hafif tuz veriyorum. Karabiber. Şimdi kalan domatesleri de güvecimizin üzerine yerleştirip güzelce bastıracağız ve tereyağımızı ilave edeceğiz. Kalan domatesleri de güzelce yerleştirdik. Yine domateslerimizi hafif tuzluyoruz ve üzerine tereyağlarımızı bırakıyoruz. Alüminyum folyo ile kapatacağım. Kendi güvecimizin kapağı var ama önce iyice sıkı sıkı pişsin diye yağlı kağıt tabii ki kapatıp üzerine de alüminyum folyo geçireceğim. Bir tatlı kaşığı salçaya yarım çay bardağı kadar su ilave ediyorum. Çok değil, domateslerimizin suyu yeter. Ama ilk başta güvecimiz ısınana kadar bir suya ihtiyacı olacak. Domateslerimiz de daha yeni yeni güzelleşiyor biliyorsunuz. Renk açısından biraz ihtiyacı var diye salça da ilave ediyorum. Domateslerin çok güzel olduğu böyle yazın tam ortalarında buna ihtiyaç bile hissetmeyebiliriz. Güveç bizim en lezzetli yemeklerimizden biliyorsunuz. Hem çok kolay hem de çok lezzetli. Kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı, fadimutfak.com'u ziyaret etmeyi unutmayın lütfen. Önce böyle bir yağlı kağıtla kapatıyorum. Sonra bir alüminyum folyoya ihtiyacımız var. Onu da sıkıca etrafına sarıyorum arkadaşlar. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni tarifler, güzel yemekler sizlerle buluşması için desteklerinizi bekliyorum lütfen. Evet, sıkıca kapattık. Şimdi ocağımızın üzerinde pişireceğim ben. Fırında da pişirebilirsiniz ama ben ocağı tercih ediyorum. Kapağı da var güvecimizin. Kapağını da üzerine böyle kapatıyorum. Sıkıca da alüminyum folyo ile kapattım. Kısık ateşte 2 saat pişireceğiz. Önce bir orta ateşte güvecimizin tıkırdama sesini duymamız gerekiyor. O sesi duyduktan sonra ateşi tamamen kısıyoruz ocağımızın altını. Yavaş yavaş 2 saat ocağımızın üzerinde güvecimizi pişiriyoruz arkadaşlar.
Güvecimize 2 saat sonra bir bakıyoruz. Sesleri duyuyorsunuz. Hala pişmeye devam ediyor. Etine bakalım en alttan. Bir tane çıkartalım. Çok sıcak olduğu için dokunamıyorum. Etleri pişmiş, yumuşacık. Yiyenlere afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.